MyCryptoRadio Haber.
Bugün itibariyle başlayan Paris Binance Blockchain haftasında konuşan CEO Changpeng Zhao, onay aşamasına yakın olan Avrupa Birliği kripto varlık piyasaları hakkında açıklamalarda bulundu. Söz konusu yasanın dünya için bir standart emsalinde olduğuna değinen ve bu duruma olumlu yaklaşan Zhao yasayı desteklediğini belirtti. MiCA'nın kripto para borsalarına kolaylık sağlayacağını ve tek bir lisansla tüm Avrupa bölgesinde faaliyet gösterebileceğinin altını çizen Zhao, bir noktada yasaya itirazda bulundu. İtirazın gerekçesinde yasada yer alması muhtemel stablecoin kısıtlamalarının biraz sert olduğunu ifade eden Zhao, kanun düzenleyicilerinden daha yapıcı bir hamle beklediğini belirtti. Açık kaynak Bitcoin cüzdanı olan Electrum Wallet'ın sahtesini yapan ve birçok kişiden toplamda 10 milyonlarca dolarlık Bitcoin çaldığı belirtilen kişi Hollanda'nın Utrecht kentinde yakalandı ancak dün serbest bırakıldı. Polis yaptığı açıklamada 39 yaşında olan bu kişinin serbest bırakılmasına rağmen hala şüpheli konumunda olduğunu belirtti. İsmi açıklanmayan şüphelinin evine baskın yapılırken çalınan fonlara da el konulduğu bilgisi verildi. Polis ne kadarlık kripto para ele geçirildiği konusunda ise henüz bir bilgi vermezken soruşturmanın Siber Suçlar Departmanı tarafından yürütüldüğü ifade edildi. Geçmişte yaptığı Ethereum Bitcoin'i geçecek yorumuyla en çok tartışılan isimlerden biri olan ConsenSys CEO'su Joseph Lubin, merge geçişinin çok daha kolay olacağını belirtti. Lubin açıklamasında merge güncellemesinin kripto para dünyasına çok büyük etkisi olacak, son kullanıcıya hiçbir problemin yansımayacağını düşünüyorum. iPhone'unuz ya da dizüstü bilgisayarınız gece otomatik olarak nasıl güncelleniyorsa bu da öyle olacak. O kadar kolay ve sorunsuz olacağını düşünüyorum. Şu ana kadar geliştiriciler de bir sorun zaten görmedi dedi. Twitter ve Musk arasında hukuki mücadele sürerken hissedarlar 13 Eylül tarihinde satın alma teklifini oyladı ve Twitter hissedarlarının büyük çoğunluğu Elon Musk'ın 44 milyar dolarlık satın alma teklifini onayladı. Sosyal medya platformunun yayınladığı basın açıklamasına göre Twitter hissedarlarının %98.6'sı Musk'ın 44 milyar dolarlık satın alma teklifinin kabul edilmesi yönünde oy kullandı. Satın almanın gerçekleşmesi durumunda ise Musk hisse başına 54 dolar 20 sent ödeyecek. Özellikle 2021 yılının yaz aylarından bu yana tüm dünyada regülasyon kurumlarıyla ciddi problemler yaşayan ve bu sorunları çözmek için de ciddi mesai harcayan Binance'a İtalya'da bir grup yatırımcı tarafından toplu dava açıldı. Yatırımcılar arasında hem İtalyan hem de başka ülkelerin vatandaşlarının olduğu belirtilirken davacıların Binance'ın borsada işlem yapılmasını kesmesini çok kritik bir zamana denk getirdiğini, bu yüzden ciddi kayıplar yaşadıklarını iddia etti. Ayrıca davacılar Binance'ın vadeli ve kaldıraçlı işlemler özelliğiyle de İtalyan regülasyonlarını ihlal ettiğini söyledi. Terra'nın kurucusu Do Kwon hakkında tutuklama kararı çıktığı açıklandı. Güney Kore'nin başkenti Seul'de bir mahkeme söz konusu kararı Do Kwon'la birlikte 6 kişi için de verdi. Yerel basında tutuklama kararının sermaye piyasası yasasının ihlaliyle ilgili olduğu bildirildi. Verilen tutuklama kararının ardından Luna'nın fiyatı da büyük düşüş yaşadı. 4 dolar 41 sentten işlem gören kripto para 3 dolar 30 sente kadar %23 oranında geriledi. Lunsi de aynı dakikalarda %12 oranında değer kaybetti.
Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 24 kuruştan alıcı bulurken euro ise 18 lira 29 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1000 lira, çeyrek altın 1646 lira, yarım altın 3296 lira ve tam altın ise 6563 lira. Gümüşün gramı 11 lira 49 kuruş, Brent petrol 94 dolar 68 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.